Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle beraber aklınızdaki kişinin hayatında bugün neler oluyor buna bakacağız. Ve ilişkinizdeki asıl sorun ne? Bunu soracağız. Aklınızdaki kişiyle ilgili, ilişkinizle ilgili gelişmeyi alacağız. İlahi güçten en net bilgileri alarak aktarabilmek için niyetimi alıyorum. Enerjiye dahil olmak için niyet almanız yeterli olacak. Her açılımda his yüklemesi de yapıyoruz. Ee, kanalıma aboneyseniz eğer evet deyin lütfen, his yüklemesini istiyorsanız hayatınızın her alanına, her bir hücrenize, dört inanç seviyenizin her birine şu andan itibaren bu hissin yüklenmesi için yorumlarda evet yazmanız, enerjiyi mühürlemeniz yeterli olacak. Bugünkü his yüklememiz gereksiz korku ve kıskançlık hissetmeden nasıl yaşayacağınızı bilmek ister misiniz? Gereksiz korku ve kıskançlık hissetmeden nasıl yaşayacağınızı bilmek ister misiniz? Hemen başlayalım. Yorumlara evet yazmayı unutmayın lütfen. His yüklemeleriyle ilgili e, hatta Theta Healing ile ilgili bir video çekmeyi düşünüyorum. Bilgilendirme e, yapmayı düşünüyorum. Çünkü bazen e, burada söylediğim bazı kelimeler yanlış anlaşılabiliyor. Örneğin dört inanç seviyesinden kastım e, inanç olarak söylediğimizde din olarak anlaşılmaması gerekiyor. Burada dinle alakalı bir şey söylemiyorum. Theta Healing'de herhangi bir şeye inanıyorsanız, inandığınız şeyin ne olduğunun önemi yok. Siz ona ister evren deyin, ister Allah deyin, ister Tanrı deyin, ister enerji deyin, ne derseniz deyin, hiç fark etmiyor. Bir inancınızın olması yeterli. Bir şeye inanıyor, bir yaratıcıya ya da bir güce inanıyor olmanız yeterli oluyor. Bununla ilgili bir video hazırlamayı düşünüyorum. Bunu söylemekteki şeyim de şu. Özellikle e, his yüklemeleri evet yapıyoruz. Bazen insanlara, hatta çoğu zaman insanlara şöyle geliyor. Yani ben bunu biliyorum ki. Mesela parayla yapılan bir his yüklemesi. Ben parayı biliyorum ama bilinçaltınıza baktığınızda parayla ilgili yaptığınız tanım çok farklı olabilir. Parayı sevmekle ilgili, sevmemekle ilgili ya da olumsuz kodlamalarla ilgili çok farklı tanımlar olabilir. Bilmiyor bile olabilirsiniz bilinçaltında paranın ne olduğunu. Her duygu için, her kavram için geçerli aslında bu. Burada söylemek istediğim his yüklemelerini evet yapıyoruz ama aslında en en önemlisi yapmamız gereken, hepimiz için söylüyorum. His yüklemeleri evet bir süre böyle bizi şifalandırabilir. Bu hissi bize aktarabilir ama bizim bilinçaltımızdan bu kavramlarla ilgili kodlamaları da bulmamız, altında ne olduğunu bilmemiz çok önemli. Şimdi biz mesela işte gereksiz korku ve kıskançlık hissetmeden nasıl hissedileceğini, e, düzeltiyorum, nasıl yaşayacağımızı e, bilme hissini yüklüyoruz. Ama şimdi sizin oradaki korku, kıskançlık, bu tür kavramlarla ilgili kodlamanız ne? O kodlamayı da değiştirirsek, yani bilinçaltından o en altındaki o sebebi bulursak eğer ve onu değiştirebilirsek eğer temelden, e, o zaman hayatımızın her alanında çok çok daha köklü, e, daha değil hatta köklü bir değişim yapmış oluruz. Çünkü e, bu his yüklemesini yaptığınız zaman diyelim ki yakın bir süreçte bir olumsuz bir şey yaşadınız diyelim. E, buradaki o hissin etkilenmesi ya da olumsuz tarafa çekilmesi ya da bizim yaptığımız o güzel enerjinin etkisinin gitmesine sebep olabilir. Umarım anlatabildim. <laughs> Hatta şöyle e, kanalda böyle çok e, alma verme dengesine önem veren, kalpten bağlı o kadar çok arkadaş var ki hepsine bazen yetişemiyorum. E, özür diliyorum ve sevgilerimi buradan iletiyorum. Onların e, kullanıcı adlarını gördüğümde bile kalbim sevgiyle doluyor. E, çünkü insanlar, kötü kelimeler herkesin ağzından çıkabilir ama güzel kelimeleri çıkarabilmek güzel bir kalbe e, sahip olmanızı gerektiriyor. Ve böyle o kadar çok insan var ki, arkadaş var ki burada çok çok mutlu oluyorum. Ee, özellikle o tarz enerjiyle yaklaşan arkadaşlar için küçük bir tanışma hem, hem de küçük bir bilgilendirme, özellikle şifa çalışmaları ile ilgili video çekmeyi düşünüyorum. Ee, isterseniz böyle bir şey e, video çekmemi isterseniz de yorumlara yazabilirsiniz. <laughs> Ya da ne gerek var da diyebilirsiniz. Çok konuştum ve hemen başlayalım. Şimdi öncelikle aklınızdaki kişinin bugün hayatında neler oluyor dediğimizde e, evrensel enerji kartı psikolojik zorluk, ruhsal olarak yaralı hissetmek, yara aldığı yerden edindiği tecrübeyle başkalarına yardım etmek dedi. E, koyun metaforu olarak geliyor. Sınırları aşamayan, kendi benliğini ortaya koyamayan, akıl yürütemeyen. Şimdi aklınızdaki kişinin genel enerjisine baktığımızda burada aynı şekilde psikolojik olarak geçmişte yaşadığı şeylere biraz takılan, bu tarafı şifalandırmaya çalışan enerjilerde olduğunu söyleyebiliriz. E, aslında buradaki o sınırları aşmayı istiyor. Bazı şeylerin farkında ama yavaş yavaş diyelim daha tam o aşamaya gelememiş. Daha sınırları aşabilen aşamalarda değil. E, çok fazla kendini ortaya koyamayan enerjilerde. Buradaki ama en büyük sebep şöyle söyleyebilirim. Değnek altılısı geldiği için değnek altılısı bize zaferlerden kazanmaktan bahseder. Şimdi enerji kartlarıyla beraber baktığımızda şöyle söyleyebilirim. Bu kişinin bazı eksikliklerini, kendine göre o ruhsal eksikliklerini, bedenin dışında ruhun hissettiği o eksiklikleri kapatmak için çok fazla çalıştığı, çabaladığı, işte çok para kazanmak olabilir, çok iyi bir statü elde etmek olabilir.
e, insanların saygı duyduğu biri olmak olabilir. Bunu şöyle düşünebilirsiniz. Dışarıda çok çok kibar, çok nazik, kendini çok güzel ifade edebilen bazı kişiler vardır ama aile hayatlarında o kibarlığı, o nezaketi göremezsiniz. Orada bir maskedir, e, güçsüzlüğünü kapatmak ya da yaptığı yanlışları kapatmak için dış dünyada farklı davranan, e, gerçek hayatta farklı olan insanlar gibi düşünebilirsiniz burada. E, o eksikliklerini kapatmak için e, başka şeylere yöneldiği, kazanmak e, üzerine odaklandığı bir süreçte olduğunu söyleyebiliriz aklınızdaki kişinin. Zaten güç kartı da geldi. Bu arada çok ses geliyor olabilir. Umarım <laughs> gelmiyordur. E, geliyorsa şimdiden kusura bakmayın. E, zamansız zamanlı niyet aldığımız bir açılım ama e, şu an okullar kapalı. <laughs> Öyle söyleyeyim. Devam ediyorum. O yüzden ses gelirse kusuruma bakmayın. Şimdi e, aktif olarak baktığımızda bugünün enerjisinde de güç kartı geldi. E, burada şöyle söyleyeyim. Bu kişi güç odaklı biri. Kazanmak, başarmak, elde etmek, insanlara gücünü göstermek. Ama e, bunu yaparken kendi içindeki gücün çok çok da farkına varamayan enerjilerde. E, daha çok duygularını kapatan, kalbini kapatan enerjilerde. E, ne kadar bir şeyleri düzeltmek istese de sevgiyle ya da o kendi içindeki o eksikliği, sevgi eksikliği de olabilir ve bu bunu düz, e, düzeltmek, doldurmak istese de e, biraz içsel savaşta olduğunu söyleyebilirim. Özellikle aşıklar kartı geldiği için de e, iş hayatının dışında da daha çok böyle aşkla, sevgiyle sınandığı bir süreçten geçiyor diyebiliriz aklınızdaki kişi için. Bu noktada e, kendi egosunu daha tam olarak yenemediği için, ne kadar kavuşmak istese de kalbini açamadığı için bazı zorlukların içe-, üstesinden, e, içerisinden geçiyor diyebilirim. Üstesinden gelmesi gerekiyor. Ve bu noktada aslında yaşadığı aşkla, yani bu karmaşanın içerisinde olma sebebi bugünkü, e, kalbindeki aşkla kendini anlamaya başlayan enerjilerde kendini keşfediyor. Bunun sebebi de anlamsız bir acı içerisinde. Neden anlamsız? Çünkü burada belki bu zamana kadar çok gaddar davranan, duygularını önemsemeyen, hem kendi hem de başkalarının duygularını önemsemeyen enerjilerde e, geliyor aklınızdaki kişi. Ama artık buradan çıkması gerekiyor. E şöyle de söyleyeyim, bugün Dolunay da var. Zamansız zamana niyet alıyorum ama bugün için e, şey yakın süreçte dinleyecek arkadaşlar için daha doğrusu yaklaşık bu videoyu bir hafta sonra falan yükleyecek olabilirim. Ya da bu hafta içi de olabilir. <laughs> Bilmiyorum. Neyse. Ee, büyük arkana geldi. Üçü de büyük arkanadan geldi. Ve bugün onun için e, şu anın enerjisinde de Örneğin bu hafta yaşanacak olan dolunayla beraber de ya da göksel enerjilerle ya da ruhsal enerjisiyle beraber genel olarak da alabiliriz. Ee, çok zorlayıcı bir süreçten geçiyor. Nasıl zorlayıcı? Sistemin artık devreye girdiği ve e, bazen sevgiyle dersten çıkamayabilir insanlar. Derslerini almayabilirler. O yüzden sistem onlara zorlar, zorlar, zorlar. Ee, ne kadar zorlanıyorsak emin olun bunun e, öncesinde çok çok daha kolaylıklarla aslında görmemiz için gelmiştir bir şeyler ama biz anlamamışızdır. O yüzden aklınızdaki kişinin de biraz zorlayıcı bir süreçlerden geçtiğini söyleyebiliriz. Dengeye gelmek zorunda ve yakın gelecekte açıkçası şöyle söyleyeyim, öyle ya da böyle dengeye gelecek. Yani çok canından <laughs> yanarak gelebilir, ee, daha kolay da atlatabilir ama burada birazcık canı yanacak olarak söyleyebilirim. Ee, buradaki kendini keşfetme, yaşadığı acı, bu duygularla beraber e, çok yakın bir gelecekte dengeye gelmeye çalıştı ve dengeyi bulacağı bir süreç olacak. Daha çok burada e, olgunlaştığı, alacağı bir haber olabilir, bir iletişime geçme isteği olabilir. E, ondaki dol, e, olgunluğu, e, bilgeliği hissedeceğiniz bir süreç gelecek yakında. Umarım anlatabildim. E, bugün dolunay normalde. Dediğim gibi zamansız zamana niyetle çekiyoruz, açılımları yapıyoruz ama e, bugünün enerjisinde dolunay var ve dolunaylardan e, fazlasıyla etkilenen biriyim. E, yani şöyle söyleyeyim, e, bakmam bile gerek olmuyor. Ya, dolunay mı yaklaşıyor ya da işte yeni ay mı var dememe gerek kalmayan bir e, durum oluyor ruhsal olarak, enerjisel olarak. E, eminim benimle aynı frekansta olan, uyumlanan arkadaşların çoğu da bu şekildedir. E, gezegenlerden ve dolunaylardan, yeni aylardan ciddi etkileniyorsunuzdur. Sevgiyle vereceği dersleri almak <laughs> niyetiyle. Şimdi, bu arada yorumları dinliyorsanız eğer, e, astrolojiyle ilgili günlük, haftalık vesaire, e, lütfen orada da duyduğunuz şeyleri olumlu ya da olumsuz, özellikle olumsuzlarla ilgili lütfen üstünüze hemen direkt almayın. Hiçbir şeyi üstünüze almayın. Bu açılımlarda dinlediklerinizde e, sizin hoşunuza gitmeyen hiçbir bilgiyi, cümleyi kabul etmeyin. Sisteme, evrene sevgiyle iade edin. E, çünkü hayat yolculuğunda, tekamülde e, siz hangi aşamadaysanız etkileri o şekilde olur. Mesela hayatınızdan biri çıkması gerekiyorsa belki de siz onu zaten hayatınızdan çıkarmışsınızdır ya da hayatınızda bulunsa bile kalpten çıkarmışsınızdır zaten ve e, bu sizin için bu kişinin hayatınızdan çıkması zorlayıcı olmaz.
Yorumlarda mesela çok zorlayıcı olacağını söylerler ama mesela örnek olarak veriyorum. Sizin için zorlayıcı olmaz ama e, daha tam olarak kendini anlamamış, ruhunu anlamamış, e, hayatında ona hizmet etmeyen birini çıkarması gerektiğinin idrakına varamamış biri için de bu e, hayattan çıkma durumu, bu kişinin hayatından çıkma durumu evet onun çok yaralayıcı olabilir. O yüzden e, oradaki her duyduğunuz ya da herhangi bir yorumda duyduğunuz şeyleri direkt Aa, evet bunu yaşayacağım diye kodlamayın. Bunu kodlarsanız bunu yaşarsınız. Lütfen buna dikkat edin. Herkes tekamül yolculuğunda çok farklı aşamalarda. O yüzden genel olarak yorumu alın. Kendinize değerlendirmenizi yapın ama net şöyle olacak böyle olacak hiç girmeyin. Bugün çok konuşma. <laughs> İkizler tarafım aktif. Benim güneş burcum ikizler, e, yükselen burcum e, aslan, ay burcum da kova. Harika bir kombinasyonum var o yüzden. Hemen devam ediyorum. Şimdi aklınızdaki kişiyle ilişkinizdeki asıl sorun ne demiştik? Biraz önce aslında çıktı denge kartı aklınızdaki kişiyle ilgili gelmişti zaten. Dengeye gelmesi gerekiyor. Bu ilişkide bir denge tutturmanız gerekiyor diyebiliriz. Ee, enerji olarak bağlanma arzusu, sevgide verimlilik, cinsellik, mükemmel ve denge uyumunu isteyen ruhlar birliğe ihtiyaç duymak. Rüzgarın ruhu olarak geliyor. Gelip geçici olan durumlar kısa vadede e, gündem olabiliyor. Rüzgar estiğinde hem sana getirdikleri hem de üstündeki toz ve kirden götürdükleri oluyor dedi. Şimdi bu ilişki içerisinde e, aslında burada yaşadığınız şey, bu ilişki içerisinde yaşadığınız şey sizin e, bağlanmayla ilgili durumlarınız, sevgi alma verme durumları ile ilgili ve bir olmayla ilgili e, sınavlardan geçme durumunuz diyebiliriz. E, bu ilişki içerisinde dengeye gelmeniz gerekiyor. İki tarafın da dengeye gelmesi gerekiyor. Örneğin bir taraf çok alıcıysa, diğer taraf çok vericiyse iki tarafın da orta noktada bulunma, buluşması gerekiyor. Çünkü ne fazla verici olursanız e, mutlu olabilirsiniz, ne de fazla alıcı olursanız mutlu olabilirsiniz. Dengeyi kurmanız gerekiyor. Hayatta da ilişkilerde de bu şekilde. Şimdi rüzgarın ruhuyla da zaten üzerinizden atmanız gereken şeyler var. Ee, size hizmet etmeyen duygular, düşünceler, bağlantılar vesaire, bunların hayatınızdan e, çıkıp gitmesi gerekiyor. Bazen kişilerin bile hayatınızdan çıkıp gitmesi gerekiyor. Bu noktada e, tam olarak hayat yolculuğunda bir denge bulma arayışı içerisindesiniz. Tekamülünüzde bu ilişki size bu şekilde hizmet ediyor. E, para üçlüsü, tılsım üçlüsü, aktif enerji bu. Yani asıl sorun ne dersek eğer tılsım üçlüsüyle, yani para üçlüsüyle e, burada şöyle söyleyebilirim.
Tılsım üçlüsü tamamlanmaktır aslında. E, terfi etmektir. E, sistemin yardımıyla beraber bir üst seviyeye çıkmaktır. Görücüye çıkmaktır. E, bu noktada aslında e, bir olmayla ilgili, ilişkilerin bir üst seviyeye taşınmasıyla ilgili ki bunun altına baktığımızda sevgi almayı, alıp vermeyi bilmek gelir, e, bağlanmak gelir. Çünkü tılsım üçlüsü de yani örneğin görücüye çıkmak evliliktir, bağlanmaktır. Bağlanmayla ilgili sorunları getirir, kalbinizi açıp açmamakla ilgili durumları aktarır bize. E, burada daha çok şunu söyleyebilirim size. Aşkı, sevgiyi, duygusallığı yaşamakla ilgili e, bilinçaltınızda farklı bir kodlama olabilir mi? Mesela nasıl söyleyeyim? E, duygularımı açarsam, duygularımla barışırsam, işte erilliğimle barışırsam, dişilliğimle barışırsam, e, barışırsam demeyeyim, yani kabul edersem, e, onu ortaya çıkarırsam üzülürüm gibi bir düşünce olabilir. Ve burada erilliğinizle, dişilliğinizle ilgili bir savaş, bir küsme durumunuz. E, bunun yanı sıra işte e, duyguları göstermeyle ilgili olumsuz kodlamalarınız, bunlar vardır. Burada şunu söyleyeceğim. E, daha önce de kas testinden bahsetmiştim. Kısa bir videoda hazırlasam güzel olabilir kas testi ile ilgili. Ee, örneğin bu videoyu izleyen arkadaşım, kendini burada çıkan şeylere e, yakın hissediyorsan eğer, senden ricam çok güzel suyunu iç. E, su çok önemli. YouTube'da da vardır. Kas testi nasıl yapılır e, diye yazabilirsiniz. E, yüzünüzü kuzey tarafına dönün. Kuzeye döndüğünüzde e, ayakta dimdik durun. Bol su içmeye çalışın ve gözünüz kapalı olabilir, açık olabilir. Hiç fark etmiyor. Kendi e, içinizden de söyleyebilirsiniz. Ben dışınızdan söylemenizi, yani kulağınızın da duymasını tercih ederim. Daha uygun, e, daha etkili olduğunu düşünüyorum ama e, sessiz de söylenebiliyor, yapılabiliyor. E, bu noktada e, dik durun ve önce isminizi söyleyin ya da bana evetimi göster deyin. Vücudunuzun istemsizce öne ya da arkaya gittiğini göreceksiniz. Daha sonrasında hayırımı göster deyin. E, ilk çıkan neyse, örneğin öne gidiyorsanız ki normalde öne gidilir. Evet öndür, e, hayır arkadır. Ama bazı insanlarda tam tersi olabiliyor. Bununla ilgili bir uyumlanma yapılabiliyor. Çok mu önemli değil. Sizin de evetiniz arkayaysa ona göre alırsınız. Sonuçta soru soracaksınız. Hemen geçiyorum. <laughs> Bugün konuşma günüm. E, bunu yaptıktan sonra şöyle bir şey var. Şöyle bir şey yapabilirsiniz. E, Beraberliğe, beraberliğe kalbimi açabiliyor muyum? Ya da e, mutlu beraberliğim olmasını istiyor muyum? Ya da istiyorum diyebilirsiniz. Sorma değil de mutlu beraberliğim olmasını istiyorum dediğinizde bunu söyleyin. Öne mi gidiyorsunuz, arkaya mı? Yani evet mi diyor vücudunuz, hayır mı diyor. Bağlanma, e, güvenli bağlanmaya açığım diyebilirsiniz. Yine bakın öne mi arkaya mı? Yani sorduğunuz soruların evet mi hayır mı cevaplarına bakın. Ee, örneğin mesela ben evlenmeyi çok istiyorum diyen birisiniz diyelim örnek olarak, bilinçli olarak. Sorun, ben evlenmeyi çok istiyorum deyin. Bazıları için bu hayır çıkacaktır. Ee, evet olarak, bilinçli olarak sorduğunuz, cevabının evet olacağını düşündüğünüz şeyler hayır, hayır olduğunu düşündüğünüz şeyler evet çıkabilir. Çok karıştırmış olabilirim. Umarım anlatabilmişimdir. Kas sesine bakın. Burada özellikle duygularınızla barışık mısınız? Bunu sorgulayın. İlişkinizin bir üst seviyeye çıkmasını istiyor musunuz? Bunu sorgulayın. Sizle alakalı bir şey yoksa karşı tarafla alakalı olabilir. Ama şöyle söyleyeyim. Birbirimizin aynısıyız. Benzer şeyler çıkacaktır. Karşı tarafla sizin aynı olacaktır. Büyük ihtimalle. Evet, bu şekilde yani bilinçaltınızdaki bu e, duygularınızla ilgili barışıp barışık olup olmamaya lütfen e, dikkat edin. Bu ilişkideki asıl sorun bu sınavı vermeniz iki tarafından. E, kendi gücünüzün farkında olmayabilirsiniz. Bu ilişkide iki taraf da kendi gücünün farkında olmayabilir. Daha çok e, bağımlılık çalıştırıyor olabilirsiniz. Bağımlılıktan dolayı, e, yanlış düşüncelere bağımlılıktan dolayı yeni bir başlangıç yapılamıyor olabilir. Ya da mesela e, bir kişiye bağımlılık olabilir, bir duruma bağımlılık olabilir. Bunlar sizin kendi gücünüzü ortaya çıkarmanızı engelleyen enerjiler oluşturuyor olabilir. E, bu süreçte biraz yalnız kalıp kendi iç dünyanıza dönmeniz, kendi korkularınızla, iki tarafında kendi korkularıyla yüzleştiği bir süreçten geçilmesi gerekiyor. E, birazcık zorlu bir süreç olabilir, sabretmeniz gereken bir süreç olabilir. Ama bilinçaltınızdaki kodlamaların, sizin korkularınızın ana sebeplerinin ne olduğunun farkına vardığınızda, yani bir ermiş olduğunuzda, kendi iç dünyanızı gördüğünüzde, işte oradaki o en değerli, o büyücüyü ortaya çıkarmış olacaksınız. Büyücü dört elemente de sahip olan, her şeyi yapabilecek olan güçteki kişidir. Bunu asla unutmayın. Ve siz aynı şekilde partneriniz de bu şekilde. Ama bu sınavları vermeniz, duygularınızla barışmanız, bilinçaltı korkularınıza yüzleşmeniz gerekiyor dedi kartlar. Evet, dengeye gelmeniz gerekiyor. Asıl sorun bu şekilde geldi. Olumlamalara bakalım ve yakın gelecekle ilgili mesaj alalım.
Günlük olarak bu açılımları yaptığım için aslında çok uzun tutmamaya çalışıyorum ama e, açıkçası sonra da yani yaparken, açılım yaparken de çok da e, dakikaya ona buna takılmak istemiyorum. Gelen enerjiye göre. Şimdi bir, iki ve üç olarak e, kendinizle ilgili bir bilgi alalım. Sizinle ilgili bir bilgi alalım. Şu an en çok neyi bilmeniz gerekiyor bunu soralım. En çok bilmeniz gereken şey. Bugünkü his yüklemesi de gereksiz korku ve kıskançlık hissetmeden nasıl yaşayacağınızı bilmek ister misiniz de? Yorumlara evet yazmayı unutmayın lütfen. Ortak enerjide şimdiye kadar üstesinden geldiğin şeylere bak ve ne kadar güçlü olduğunu hatırla dedi. Dostluk perisi geldi. Periler ve insanlar benzer şekilde arkadaşa ihtiyaç duyarlar. Hayallerinizi gerçekleştirme yolculuğunuzda sizi destekleyecek ve cesaretlendirecek kişileri aramanın şimdi tam zamanı. Gerçek dostluklara kalbimi açıyorum diyebilirsiniz. Şimdi başlayalım. Bir seçen arkadaşlarım. Bir seçen arkadaşlarım için kılıçların onlusu geldi. Kılıçların onlusu, harabenin altında da muazzam bir hazine var dedi. Çok yaralanmış, bitmiş, ayağa kalkamaz hissediyor olabilirsiniz kendinize. Ama ee, on serileri, yani onlar her serinin sonundaki e, bitişlerdir aslında. Hepsi böyle sonlardan bahseder. En yorucusu da kılıç onlusudur. Ama şöyle söyleyeyim, her bitiş yeni bir başlangıca bir kapı açar. Yaşadığınız zorluklar, hisleriniz, kabul edin sevgiyle yaşadıklarınızı ve sevgiyle e, dersimi aldım, sizi evrene geri gönderiyorum. Şimdi sevgiyi almaya, mutluluğu almaya, aşkı almaya, huzuru almaya kalbimi açıyorum deyin lütfen. Düştüyseniz de çok daha güçlü bir şekilde kalkacaksınız. Ne dedi burada? Şimdiye kadar üstesinden geldiğin şeylere bak. Ne kadar güçlü olduğunu hatırla. Çünkü çok güçlüsünüz. Bugünün olumlaması size tutku ve güvenle hayallerimin peşinden gidiyorum. Kendimi seviyorum ve geliştiriyorum. Tam olmam gereken yerdeyim. Hayatın, hayatım için minnettarım. Düşüncelerim gerçeğim oluyor.
Olumlu düşünün lütfen. Şimdi zorlu tarafı geçtiniz, güzel taraf geliyor. İki seçen arkadaşlarım, İmparatoriçe, kadın ilahi ışığın hüzmesidir. Ee, burada şöyle söyleyeceğim. Videoyu izleyen arkadaşım kadınsan eğer ne kadar güçlü olduğunun farkına var ve e, gücünü bil. Aynı zamanda annenle ilgili bazı şeyleri halletmen gerektiğini de unutma. Annenle ilgili ilişkine dön, bak. Ben annem gibi olmayacağım dediğin ne var? Onlar sende var. Onları şifalandırman gerekiyor. Ee, annenle ilgili bazı şeyleri artık affedip göndermen gerekiyor. Özellikle bağlanmayla ilgili sıkıntıların varsa, e, bu noktada bağlanma birazcık, birazcık değil, yani bana göre, yani aldığım eğitimler, okuduğum kitaplara göre yüzde doksanı diyebiliriz, anne diyebiliriz. E, bu noktada anneyle ilgili şifalandırmaları yapmazsanız eğer, e, hep aynı döngülerden geçersiniz. Lütfen annenizle ilgili durumları da bir değerlendirin. Sizin e, olumlamanızı bugün de yaşamımda yepyeni bir bereket dönemi başlıyor. Maddi rahatlık, manevi huzurla beraber hayatıma giriyor. Tüm güzellikleri kucaklıyorum diyebilirsiniz. Üçü seçen arkadaşlarım, adalet. Allah bu terazileri sonsuza kadar adaletin sağlanması için kurdu dedi. Üçü seçen arkadaşlarım, sizin için e, sizin için zorlu süreçler bence geçmiş, net söyleyebilirim. Artık ilahi adaletin devrede olduğu yakın bir sürede güzel günleri göreceğinizi söyleyebilirim. E, çok İmparatoriçe kartını açtığımda hem güzeldi ama böyle bir kalbim böyle hafif böyle bir üzüntü kapladı. Ama adalet kartını gördüğümde e, o kalbimdeki şey dağıldı. E, çok güzel bir enerji geldi. E, çok çok kısa bir sürede çok güzel günler size gelecek diyebilirim. Adaletin, ilahi adaletin yerini bulduğu bir süreç başladı diyebilirim size. Her şey olabilecek en güzel şekilde ve en doğru zamanda gerçekleşiyor. Gerçekleşiyor. Hayatın akışına güveniyorum. Andayım, mutluyum diyorsunuz. <laughs> Çok güzel geldi. Siz o yanları aldım, kabul ettim deyin lütfen. Uygun olmadığını düşündüklerinizde sisteme kaynağı iade edebilirsiniz. Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basabilir. Abone değilseniz abone olabilirsiniz. His yüklemesi için de lütfen evet yazmayı, enerjiyi mühürlemeyi unutmayın. Çok teşekkür ederim vakit ayırdığınız için. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.